on beş Mayıs Pazartesi'den herkese günaydın. Yeni bir haftaya giriş yapıyoruz ve önemli iki haftayı da geride bıraktık. Takvim tarafına bakacak olursak hafta bazında şöyle bir incelemeye başlayalım. Pazartesi yani bugün itibariyle herhangi bir veri akışı bulunmuyor takvim tarafında. Ancak yarından itibaren yoğun bir veri gündemi bu haftada bizi bekliyor olacak. Tabii ki yoğun veri gündemi yüksek volatilite ve fırsat demektir. O yüzden bugünden sonra yarın itibariyle takvim tarafıyla birlikte hem temel hem teknik takibimizi yapmaya devam edeceğiz. Ve küresel piyasalarla başlayacak olursak küresel piyasalarda borç limiti gündemi devam ediyor. Küresel, küresel fiyatlamalara A B D'deki borç tavanı görüşmeleri ve enflasyon teması hakim. A B D hisse vadeleri yeni haftaya düşüşle açılıyor. S P beş yüz vadeleri yüzde sıfır nokta bir ekside işlem görüyor. Ve aynı konunun devamı bir de Yellen'den dinleyeceğiz. Az sonra Biden'dan borç limiti açıklaması <clears throat> kırılma anına gelinmediğini ifade ediyor ve borç limiti konusunda görüşmelerin sürdüğünü fakat henüz en kritik noktaya gelinmediğini de belirtmekten geri kalmıyor.
Ve Fed'in iki numarasından aday gösterilen isimden enflasyon yorumu. A B D Başkanı Joe Biden tarafından Fed Başkan Yardımcılığı görevine aday gösterilen Philip Jefferson, enflasyonun yüksek olduğunu fakat enflasyonu dizginlemek adına ortaya konan para politikasının yolunda seyrettiğini ifade etti. Ve yine aynı konu tabii ki uzun süredir e, bu konu zaten tek tük dile getiriliyordu ama artık kritik noktada olunmadığından dolayı her yetkili bu konuda açıklama yapmaya başlamış. Ve borç limitinde çözümden umutluyum Yellen'den açıklama. A B D Hazine Bakanı Janet Yellen küresel piyasaların da yakından izlediği borç limiti krizinin çözümü konusunda umutlu olduğunu söyledi. Ve teknik grafiklerimize giriş yapacak olursak Euro dolar dört saatlik grafikte iki hafta boyunca bu kanal içerisinde bizi takibe zorladı ve takip sonrasında beklentimizi aslında ilk seviye olarak karşılamış durumda ve geçtiğimiz hafta kapanışı öncesi, daha doğrusu Cuma günü ile birlikte bu bölgenin ihlali sabah saatlerinde gerçekleşmişti ve ardından gün içerisinde bir nokta sıfır sekiz yetmiş beş seviyesine temas gerçekleşti. Şu anki görünümde seviye üstü fiyatlama gerçekleşecek olursa hem yatay direnç hem önünde güçlü bir direnç bölgesi olması bu alanın önemli olduğunu gösteriyor. Ve sterlin dolar tarafına bakacak olursak sterlin dolarda da aslında euro dolara paralel cuma günü itibariyle güçlü bir hareketlilik gerçekleşti. Günlük direnç bölgesinden orta vade bir e, düzeltme, bir kar satışı gerçekleşti. Şu anki görünümde bir nokta yirmi beş sıfır beş ve bir nokta yirmi beş kırk bir yol ayrımı olarak görünmekte. Hem yatay destek ihlali hem de burada güçlü bir direnç bırakmış olması bölgeyi ziyaret edecek olması durumunda fiyatın buradaki tepkisini takip etmemizi gerektiriyor. Ve U S D Japon yenindeki beklentimiz aslında hem satış yönlü hem alış yönlü hem de trend devamı için beklediğimiz şekilde hareketini gerçekleştiriyor. Özellikle seviye üstü ve direnç hattı üzerindeki kapanıştan sonraki beklentimiz direnç bölgesine kadar, yani daha önceki satış bölgesine kadar bu hareketin devamı şeklindeydi ve şu anki görünüme bakacak olursak daha önceki direnç destek dönüşüm bölgesi de fiyatlamayı yukarı yönde destekleme çabasında ve bu bölgenin üzerinde kaldığımız sürece, özellikle orta uzun vade bu bölgenin üzerinde kaldığımız sürece U S D Japon yeni tarafı için beklentimiz alıcıların bu hareketi bir süre daha devam ettireceği şeklinde. Ve dax tarafına bakacak olursak DAX'taki bu iki bölge arasındaki seyir iki haftadır belki de üç haftadır devam ediyor. Hala üzerinde veya altında bir fiyatlama gerçekleşmedi. Her yukarı çıktığında aşağı, her aşağı indiğinde yukarı yönlü beklentilerimiz gerçekleşmeye devam ediyor. Şu anki görünümde de aynı şekilde beklentimiz gün içerisinde devam edecek.
Ve ons için bakacak olursak onsta da iki bin kırk bir iki bin otuz beş bölgesi önemli görünmekte. Bölge üzerinde alımın artma potansiyeli yükselecek ve bir önceki zirveye kadar bu baskının devamını öngörebiliriz. Özellikle bu iki bölge arasında sıkışma durumu devam ediyor ve iki bin kırk bir iki bin otuz beş bizim için en önemli bölgeler arasında diyebiliriz. Ve Brent petrolde aslında bu bölgenin hem yukarı hem aşağı yönlü ihlal edilmesinden kaynaklı bu bölgenin bir geçerliliğinin olmadığını söylememiz yanlış olmayacaktır ve bakılacak olursa burada bir trend dönüş potansiyeline uygun bir yapının olduğunu görebiliyoruz ve özellikle önemli bir destek bölgesinden tekrar dönüş gerçekleştirmişti ve sonrasındaki bu hareketlilik, bu hareketlilik bu bölgenin geniş bir destek bölgesi olmasını veya olacağını, olabileceğini gösteriyor. O yüzden bu bölgeye dikkat etmemiz gerekiyor. Bu bölgenin üzerinde kaldığımız sürece beklentimiz tekrar özellikle de yatay direnç hattı ihlaliyle birlikte seksen kırk altı ve yetmiş dokuz yirmi dörtlere doğru bu baskının devam edebileceğini gösteriyor. Ve Nasdaq. Nasdaq tarafındaki beklentimiz zaten günlük grafikte de aslında yerine geldi. Ancak gri bölgenin dışında çok uzaklaşma meylinde olmadığını görebiliyoruz. O yüzden yatay destek ihlal edilmediği sürece, özellikle güçlü bir hareketle ihlal edilmediği sürece bu beklenti bir parça daha yukarı yönlü ilerlemeyi gösteriyor ki benim şahsi beklentim zaten T V fiyatıyla on üç bin beş yüzlerin test edilmesi yönünde olacak. Ve D X Y tarafına bakacak olursak D X Y geçtiğimiz haftayı güzel bir atraksiyonla, bir aksiyonla kapatmış ama bunu daha önce de gerçekleştirdiği için sonucunun ne olduğu önemli. Tekrar burada kalıcı olabilecek mi yoksa yukarı yönlü, çünkü beklentimiz burada devam ediyor. yüz iki otuz beşin üzerindeki güçlü kapanışla birlikte beklentimiz bu hareketin devam etmesi şeklindeydi. Yatay direnç hattı da tekrar ikinci kere ihlal edildi ve önemli bir rally bölgesi bıraktı hemen altımızda. Geri çekilme yaşanacak olursa bu bölgenin altında fiyatlama olmadığı sürece beklentim şahsen bu hareketin bu şekilde devam edebilecek olması. Ve kripto tarafına bakalım. Günlük grafikte takip ettiğimiz B T C'de beklentimize uygun hareketin olması, daha doğrusu devam ettiğini görebiliyoruz ve sıkışma bölgesi dışındaki hareketin yirmi beş bin dolarlı seviyelere kadar devam etmesini tahmin ediyoruz ve daha önceki hareketin sonrasında bu bölgenin tepki alarak fiyatı tekrar satışa yönelttiğini görebiliyoruz. Bölge üzerinde fiyatlama olursa direnç bölgesi hala güçlü bir şekilde olacak, ancak bu kez de karşımıza farklı bir görüntü çıkabilir. O yüzden fiyatlamanın çok fazla toparlanma göstermeden bölgeye ulaşması daha sağlıklı bir sonuç olacak diyebilirim.
Ve Ethereum aynı şekilde günlük grafikteki takibimiz B T C'ye paralel olmakla beraber burada da devam ediyor. Yatay destek ihlali gerçekleşti. Test hareketi mevcut. Burada bir fake hareket ve sonrasında güçlü bir satış hamlesi gerçekleşmiş ve şu anki görünüme bakılacak olursa aslında yakın seviyelerden tekrar satış baskısı alma ihtimali yüksek ki burada da beklentimiz bin beş yüz altmış beş dolarla bin üç yüz yetmiş dolar arasını takip ediyor olmak. Evet. Dediğimiz gibi bu hafta yine yoğun bir gündem bizi bekliyor olacak. Tabii ki bugün sakin ama kapanan haftaların etkisi bugün itibariyle görülecektir. Öğleden sonra hareketliliğin artacağını tahmin ediyorum ve sonrasında zaten takvim tarafıyla birlikte volatiliteyi yükseltecek verileri takip ediyor olacağız. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.